Şu anda ne yazıyorsunuz?
Bütün dünyayı kapsayan bir distopya bu. Adı Yarın Yok. Beğenmiyorum dünyanın gidişini. Bu son kitabım olur diye düşünüyorum.
Türkiye'nin en çok satan kitaplarını da yazdınız aynı zamanda.
Benim kitaplarım cesur kitaplardır.
Shell'in katkılarıyla hazırladığım Şelale Kadak ile on beş dakikaya hoş geldiniz. Ayşe Kulin ile sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz beşe yakın kitabınız var. Ee, bu kitapların e, arasında Sevdalinka galiba sizin e, geldiğiniz toprakları
E, Boşnak kökenimle ilgili olduğu için.
değil mi? O yüzden e, belki özel bir yere koyuyorsunuz ama e, başka bir özelliği daha var e, sizin için. Nedir o?
Özelliği şu, e, ben Sevdalinka'yı yazana kadar e, gerçekten bir Batı hayranıydım. Hala kurumlarına hayranım. Çünkü bizim bir türlü oturtamadığımız kurumlara sahipler. Yani adalet sistemleri, bir e, tren kazası olmuş. Yunanistan'da Ulaştırma Bakanı istifa etmiş. Yani bu, bunu Japon kendini öldürüyor. Bir tane halatı kopardı diye köprü yaparken. Haysiyet var. Sevdalinka'yı yazarken okuduğum kitaplardan, edindiğim bilgilerden ve gördüklerimden. Çünkü savaşı yeni bitirmiş iç savaşı. Dünyanın en korkunç savaşıdır. En korkunç. Komşu komşuyu öldürür. Ee, gittiğim zaman şunu gördüm. Kurumları çok sağlam. Evet. Adaletleri kendileri için yerine oturmuş. Sistemleri çok iyi işliyor. Ama başkalarına karşı, özellikle inançları değişik insanlara karşı, Müslümanlara karşı diyeyim açık açık, son derece duyarsızlar. Yani e, merhamet hisleri Müslümanlara geldi mi ölü. Dört yıl boyunca bir e, Boşnak ırkının katliamına göz yumarak seyrettiler. Orada iki tane Hristiyan öldürülseydi ayaklara kalkmışlardı.
Ve bu çok yakın bir tarihte gerçekleşti.
Bütün bu her türlü olayda tekrar ediyor.
İnsan inanamıyor. Evet.
Herkesin kusurlu olduğu savaşlar var. Türklerin, Müslümanların sökülürken, yani imparatorluk beşte dördünü kaybetti. Düşünün, her taraftan geliyorlar Anadolu toprağına. Çektikleri mezalimin haddi hesabı yok. Öldürülmeler, ırza geçilmeler, soyulmalar, e, insan onurunu ayaklar altına alacak davranışlar çeteler tarafından, devletler ve buna göz yuman devletler tarafından karmakarışık olmuş bir dünyada. Bizim acılarımız onlara vız geliyor, duymak dahi istemiyorlar.
Herhangi bir meselede Hristiyansalar o tarafa kulak veriyorlar, bu tarafa gözlerini kapatıyorlar. Şimdi ben bu taraflarını ilk defa o kitabı yazarken gördüm. Ben artık Batı'ya aynı hayranlıkla bakmıyorum. Kurumlarına evet. Merhametleri kendilerine yönelik bir e, Avrupa var. O benim gözümü açtı. Onun için e, o beni, e, Sevdalinka beni bilinçlendiren bir kitabımdır. Ama bugün yazsam başka türlü yazardım. Orada ben çok iyi bir romancı olduğumu düşünmüyorum. Çok iyi bir romancı Füreya'da oldum.
Şu anda yazsaydım deyince çok heyecanlandım. Şu anda ne yazıyorsunuz?
Şu anda, şimdi şurada bir kitap var. Ee, Tutsak Güneş. Bu Türkiye'nin sanıyorum ilk distopyasıdır. Çünkü ben yani taradım e, Türk Edebiyatı'nın başka distopya bulamadım. Belki var, ben bulamadım. Şu anda bunun daha da ilerisinde bir distopya yazıyorum. Bu e, nerede olduğumuzu aşağı yukarı anlarız bu kitapta. Hangi ülkede geçtiğini, ama Romanist Cumhuriyeti diye bir cumhuriyettir orası. Şimdi yazdığımda bütün dünyayı kapsayan bir e, distopya bu. Yani dünyayı terk ediyoruz. Adı Yarın Yok.
Yarın yok.
Yok.
Romanı bitirmeden ismini koyuyor musunuz önden?
Bunu koydum.
Öyle mi?
<laughs> Evet, <laughs> bunu koydum çünkü insanlık bu şekilde, bu sistemle devam ederse, sadece kendi ülkem için söylemiyorum. Bütün dünya bir çöküş içinde. Başka bir yere doğru sürükleniyor. Korkunç bir ısraf, sistemlerin getirdiği haksızlıklar. Beğenmiyorum dünyanın gidişini. Bu şekilde giderse ve de tabii doğayı çok harap ediyoruz, çok kirletiyoruz. Hiç kimse dikkat etmeden yaşıyor. Bu şekilde gidersek dünya bize ceza verecek. Bırakmak zorunda kalacağız. Başka gezegenlere gitmek zorunda kalacağız. Biz tüketiyoruz çünkü.
Tüketiyoruz. Ee, bilmiyorum kitap ne aşamada? Bu kitap e, herhalde e, mutsuz mu bitiyor? Ne yapacak?
Bu kitap dünyayı terk et, ederek başka başka gezegenlere giden insanlarla bitiyor. Bitmek üzere, yani sonuna yaklaştım.
Tamamen.
<clears throat> Uzun zamandır elimde. Severek yazmıyorum ama içimden başka şey gelmediği için yazıyorum.
Niye böyle dediniz? Genelde severek yazıyorsunuz. Çünkü biliyorum ki siz yazı yazmayı çok seviyorsunuz.
Ya, yazı yazmayı çok çok şanslıyım çünkü hayatımı çok uzun bir zamandır e, çok sevdiğim bir işi yaparak kazanıyorum.
Yani
Bütün yaptığım diğer işleri bıraktım. O da mutlu bir şey tabii. İnsana mutluluk getiren bir şey, sevdiği işi yapıyor olması. Ama bu, bu son kitabım olur diye düşünüyorum. Bu şekilde e, akıllanmazsa insanoğlu, bu savaşlara, bu gazlara, silahlara veda etmezse dünyanın sonu hakikaten gelecek.
iklimle ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var.
Evet, çok. Yani bize bize e, E, evren e, ceza veriyor.
Su bitiyor. Evet.
Duymazlığa geliyoruz, duymazlığa geliyoruz.
Mesajları veriyor, almam, almıyoruz.
Evet.
Evet, <clears throat> maalesef ne yazık ki öyle.
Evet.
Türkiye'nin en çok satan kitaplarını da yazdınız aynı zamanda ama enteresan bir şekilde e, bu sizi çok mutlu etmiyor. Yani ben buna şaşırıyorum tabii. Türkiye'de bir kitap çok satınca hemen bir ön yargı mı oluşuyor?
Aa, o beni artık onu aştım. Oluyor veya olmuyor.
Açtınız mı?
Evet, her şey birden olamaz. Kitabımı okuyanlar severek okuyorlar. Mühim olan o.
Ve de bayağı kalabalıklar okuyor. Yani o yüzden çok farkındalık yarattığını söylüyorum.
Çok her yaşta, her yaşta insan okuyor. Her yaşta cinsten insan okuyor.
Değil mi?
Ben şikayetim yok, memnunum.
Böyle e, yazarlara en çok hangi kitabını seviyorsun diye sorulur mu bilmiyorum. Ama sizin e, için en e, anlamlı mı diyeyim, en böyle içinize işleyen,
Benim sevdiğim kitaplarım vardır. Mesela Füreyya'yı, Füreyya'da kendimi iyi bir yazar olmuş gibi hissettim. Yani çok iyi bir kurgu yaptığıma inanıyorum. Ee, gene çok iyi bir kurguyu e, Gizli Anların Yolcusunda yaptığımı hissettim. Gece Seslerinde yaptığımı hissettim. Benim kitaplarım cesur kitaplardır ayrıca. Yani e, benim kadar cesur başka yazar var mıdır birçok konuda çok emin değilim.
e, benim Türkan Saylan,
Türkan Saylan'ı iyi ki yazdım, iyi ki yazdım diyorum. Çünkü Türkan Saylan da bana bir e, Türkan Saylan'ı ve projesini tanımış olmam bana bir yön verdi.
tarih, evet,
E, o gün bugündür e, eğer konuşmalardan yahut böyle katıldığım programlardan bir hakkı huzurum doğuyorsa, yani bir ödeme doğuyorsa onu hemen kız çocuklarına yönlendiriyorum.
kız çocuklarına. Kaç kız çocuğuna ulaşmışsınızdır? Arada bir bakıyor musunuz kimlere ulaştınız?
Yani sayıyı çok yükselttik. Profesör Ayşe Yüksel var başında.
Evet.
Canla başla çalışıyor. O da çok güzel işler yapıyor. Ama benim bir anım var. İsterseniz ondan kapatalım. Kardelenler adını ben koydum o projeye. Çünkü e, bu doğudaki kız çocuklarına burs sağlamıştı Türkan Saylan T E D Koleji'nden. Onların kitabını yazacaktım. Çok ayak sürüyerek yazdım. Çünkü ben romancıyım diye tutturdum. Bir proje yani bu. Ama sonunda kız çocuklarını gördükten sonra ikna oldum. Yazmaya gittim. Ee, ve yazarken bir kış günü e, bir eve girdik. Van, Van'ın bir köyüydü. Buz gibiydi hava. Sabahın altısı daha karanlık çünkü çocuk yedide okula gitmek için çıkacak. Onunla konuştuk, resimlerini çektik. Çocuk gitti. Biz de bir işte zorla bir çay içiriyorlar. Mutlaka ikram vardır doğuda. Ne kadar yoksul olurlarsa olsunlar size bir şey içirirler, yedirirler. O fasıl bitti. Düzüldük yola gidiyoruz.
Ana yola geldiğimiz zaman bir kardan adam duruyor orada. Aa, biri kardan adam <laughs> yapmış yola diye düşündüm. Kımıldadı, bir baktım Pınar kırmızı beresi çıktı. Donmuş orada çocuk, yani yirmi dakikadır o şeyde duruyor. Üstüne böyle kar lapa lapa yağıyor.
İnanılmaz.
Evladım dön dedim evine, yani donacaksın burada. Her gün ben böyle gidiyorum dedi. Her gün mutlaka bir vasıta geçiyor. Okuluma kadar, çünkü başka köyde okuyacak, okuyor. E, ve aynı şekilde geri geliyor.
Daha sonra taşımalı sisteme geçildi tabii.
Sonra biz içim parçalanarak onu götüremedik.
Çok fena.
Çünkü e, her eve girmek için de valilikten izin alıyorduk.
Tabii.
Randevumuz vardı bir sonraki köy için. Ee, yani aykırı yöne gideceğiz. Yola çıktık. Ben böyle kaldım, takılı kaldım Pınar'a. Ve kendi kendime düşündüm. Çocuk kardelen gibi kara toprağa deler biliyorsun. Karı deler, güneşe ulaşır ve açar. Kışın açar kardelen. İncecik bir beyaz çiçektir. Tıpkı onun gibiydi.
Evet, evet.
Ben bu kitabın adını dedim mutlaka Kardelen koyayım. Kardelen adını öyle aldı bu proje.
Ay hiç bilmiyordum. Kardelenler projesindeki
Kardelenler ama maalesef e, tabii e, sponsor el değiştirince şimdi Kardelen e, başkalarının oldu.
el değiştirdi.
O ilk çıkışı böyleydi Kardelen.
Oldu ama ilk çıkışı öyleydi. Hatta tabii o zaman başka bir şirket sponsoruydu. Çok iyi hatırlıyorum.
Başka, evet, başka aynı şirket de el değiştirdi şirket.
Vay. Evet, evet.
Böyle kaldı.
Şimdi dediniz ya benim kitaplarım e, cesur kitaplar diye. Ben sizin de çok cesur olduğunuzu düşünüyorum. Yani otuz yaşına geldiğinizde e, iki evlilik, e, dört tane çocuk, e, hiç çalışma hayatını bırakmamış olan bir Türk kadını mücadelesini verirken tek başına vermiş. E, asla e, hiçbir kocadan al, alınsın tabii ama nafaka dahi almamış.
Hayır. Hayır. Hmm.
Kendi ayakları üstünde e, durmuş. İnanılmaz bir rol modelsiniz e, bütün kadınlara. Görüyoruz ama siz de öylesiniz.
Hiç öyle rol model falan olayım diye e, beni lanse etme çünkü yani <laughs> birçok kadın da evinde oturup yuvasını kurtarmayı, çocukları bir dam altında büyütmeyi falan düşünür.
Öylesiniz.
Ben öyle yapmadım. Yalnız tabii e, hayır yapmadım.
İyi ki öyle yapmamışsınız zaten.
Yalnız e, kocalardan para almamak çok iyi geldi bana. Çünkü erkekler e, bir, bir şey ödüyorlarsa size, e, kanunun çerçevesi içinde dahi olsa hesap soruyorlar. Ve yani nereye gittin, ne yaptın, nereye harcadın gibi bir hesap vermek. Ben hesap vermeyi hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem. Bu gerçekten çok güzel bir özellik.
Dolayısıyla kendiniz kazandığınız zaman kimse size hesap soramaz.
Evet. Ayşe Hanım çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mütevazisiniz ama ben sizin e, hakikaten e, Türk kadınının önünde rol model olduğunuzu düşünüyorum. Gerçekten Çok daha coşkulu bir yüzüncü yıl kutlamayı hayal ediyorduk. Ama çok büyük bir acı, büyük bir acı yaşadık depremle.
Kutlayacağız inşallah. Bu çok büyük bir acı, çok büyük bir acı. Geriye dönük hatıralarımın arasında deprem vardır benim.
Evet.
Depremleri duya duya yaşadık, Varto'yu yaşadık, Erzincan'ı yaşadık. Son bir anekdot, e, köprüyü yazarken ben ikinci büyük Erzincan depremi olmuştu. Vali o zaman, e, evet evet Yazıcıoğlu köprüyü yazıyordum.
Erzincan Valisi'nin anlatıldığı köprü romanı, evet. Yazıcıoğlu.
O bana anlatmıştı. Yeniden inşa ediliyor. Muhteşem bir valiydi o. Her şeyi düzgün yapıyor. Bütün işte o nedir depremin geçtiği yerler, oralar saptanmış.
Fay hattının olduğu, evet.
Fay hatları. Bir adam geliyor. Oranın tanınmışlarından biri. Diyor ki Sayın Valim, benim bu caddeyi, ana caddeyi on metre kadar geri çekeceksin. Çekemem azizim diyor. Yani çok bağış yapacağım, çekemem çünkü orada fay hattı var. Fay hattına çekemem. Ne istiyorsan vereceğim ya diyor, fay hattını beş metre bu tarafa kaydır. Yani sanki valinin elindeymiş gibi. Şimdi bilinçsizliği düşünebiliyor musun?
İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey.
Gülmüştük valiyle. Demiş ki kusura bakma, ne bağışlarsan bağışla, fay hattını bu tarafa çekemeyeceğim senin hatırın için. Bizim işte böyle bürokratlara ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Keyifliydi. Sağ ol canım.
İyi ki geldiniz.
Sağ ol.
Shell'in katkılarıyla hazırladığımız Şelale Kadak ile on beş dakikanın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.